Merhaba, ben Yunus Bayındır. otuz dokuz yaşındayım. otuz yaşıma kadar S ve Z harflerinde artikülasyon problemim vardı. Bundan dolayı çok sıkıntılar yaşadım. İş hayatımda da, okul hayatımda da, hatta askerlikte bile bu problemimden dolayı onbaşı bile olamadım. Farklı şeyler söylendi, burnumda et olduğuna dair, psikolojik olduğuna dair. Bir çözüm bulunamadı. otuz yaşıma geldiğimde e, Ümmühan Hanım'la karşılaştım. İre Dil Merkezi'ne başvurdum ve üç seansta tamamen normal konuşmaya başladım. Bu bütün hayatımı çok olumlu yönde etkiledi. E, daha sosyal oldum. <clears throat> Daha bir mutlu hayatım oldu. E, keşke daha öncesinde karşılaşabilseydim. Daha öncesinde çözüm bulabilseydim. Bütün hayatım çok daha farklı olabilirdi.